Panem, zengin ve güçlü Capitol ile yoksul on iki mıntıkadan oluşan acımasız bir dünyadır. Her yıl on iki on sekiz yaş arası gençlerden birer erkek ve kız arenaya gönderilir. Bu sadece hayatta kalma mücadelesi değil, Capitol'ün korkuyla kurduğu düzenin devamıdır. Katniss Everdeen, kardeşi seçilince onun yerine gönüllü olur. Arenada yalnızca güç değil, zeka ve cesaret de gereklidir. Peeta ile birlikte hayatta kalırlar ve oyunun kurallarını bozarlar. Bu zafer, Capitol için kabul edilemez bir meydan okumadır. Yeni bir oyun başlatılır. Bu kez eski kazananlar arenaya geri gönderilir. Ancak sistemden bıkanların da bir planı vardır. Katniss, kubbeyi okla vurur ve arena yerle bir olur. İsyan başlar. Katniss artık sadece bir yarışmacı değil, bir semboldür, alaycı kuş. Mıntıkalar birleşir, propaganda savaşları başlar. İhanetler, kayıplar ve acılar içinde Katniss, zaferin gerçek bedelini öğrenir. Son ok fırlatılır. Ama hedef Capitol'ün başkanı Snow değil, yeni bir tirandır. Açlık oyunları sona erer. Ama geride unutulmaz bir hikaye kalır. Bu yalnızca bir hayatta kalma mücadelesi değil, bir halkın uyanışıdır.